Ne yapıyor? Törpü.
Ne var?
Vergi müfettişleri senin izini sürüyorlarmış.
Aa, niye ki?
Şimdi sen zengin koca arıyorsun ya.
Ha?
Bulunca onlar da yapışacaklar adamın yakasına.
Ne kadar komiksin salak şey.
Boşuna uğraşma Kopilim. Törpü Gamze kadar zeki değil. E haliyle de törpü espri yapmak Gamze espri yapmak kadar zevkli değil.
Doğru söylüyorsun be Ortega.
Beyler, bu Barbie'nin yokluğu ne kadar belli değil mi?
Ya hem de nasıl?
Vallahi biz niye üzülüyoruz ki arkadaşlar? O koleje gitti yırttı en sıkısından. Biz hala buradayız.
O da doğru abi. İddiaya girerim. Biz de o koleje gitsek üniversiteyi kesin kazanırız ha.
Aman o okula gidecek kadar param olsa üniversiteyi ne yapayım? O çevreden birini bulur, evlenir yırtarım.
Yani sen bile koleje gitsen yırtıyorsun ha. Bizde nerede o şans?
Ona şans değil para diyorlar oğlum, para.
Ya beyler. Sahiden oğlum ya. Okul bitince ne yapacağız biz? Ha? Fikri olan var mı?
Oğlum her iddiasına girerim. Biz üniversiteyi falan kazanamayacağız. Görürsün.
Nasıl kazanalım oğlum? Aldığımız eğitim eğitim mi?
Müzik dersi. Evet müzik dersi. Aylardır bir hoca girmedi be. Ayıp be.
İyi de oğlum. Üniversite sınavında müzik dersini sormayacaklar ki kopilim salağa.
Yani, yani misal olarak söyledim.
Abi hadi müziği sormayacak. Matematik civciv sevda geliyor. Bütün gün artı artı yapıyor gidiyor abi.
Kadri Hoca dersen derste mışıl mışıl uyur.
E Cumhur Hoca nasıl? Hapishane günlüğüm diye bir başlıyor, söz bir daha bitmiyor. Son tahlilde.
Vallahi Pikachu ablan diye söylemiyorum. Afet Hoca'dan başkası yalan. Bir tek o öğretiyor bir şeyler bize.
Vallahi sen bizden şanslısın. En azından ablan seni evde çalıştırır. Bizimse zengin bir koca ile evlenmekten başka umudumuz yok.
İyi de törpü. E senin umudun da yok. Uyan artık güzelim uyan. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar! Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Kerem.
Ben yorum bile yapmıyorum artık.
Abi ben de istiyorum. Yapma öyle de. Deli demeyeceğim ya. Bir şey söylemenin manası kalmadı. Üzme. Allah götürelim.
Nasılsınız çocuklar?
Sağ ol.
Ne oldu? Karadeniz'de gemileriniz mi battı, sesiniz soluğunuz çıkmıyor?
Karadeniz'e gemi indirecek para nerede bizde hocam?
Hoca değil öğretmen Sedat'cığım.
Biz karşıya geçmek için motor parasını bile zor denkleştiriyoruz öğretmenim.
Sorununuz bu mu?
Daha büyük. Biz mezun olunca ne yapacağız öğretmenim?
Ne demek ne yapacağız? Üniversiteye gideceksiniz.
Bizden sadece Barbie gidebilir öğretmenim. O koleje gitti kurtardı kendisini. Bence siz hiç kendinizi kandırmayın. Bu imkansızlıklarla biz sadece üniversitenin kapısına gidebiliriz.
Ya demek imkanınız yok ha?
Var mı öğretmenim? Çoğumuzun dershaneye bile gidecek parası yok.
Evet öğretmenim. Normal çalışmayla da sınav kazanılmıyor.
Okulda da bütün günümüz doluyor zaten. Bize de başka ders çalışacak vakit kalmıyor ki.
Evet öğretmenim.
Okula otobüsle geliyoruz. Kafadan iki saatimiz öyle gidiyor zaten.
Sen ne çok şey biliyormuşsun Sedat'cığım. Yani sınavı kazanamamak için ne kadar çok nedeniniz varmış sizin.
Evet öğretmenim. Daha birçoğunu saymadık bile.
Evet, mesela kikirik mecburen yarım gün çalışıyor öğretmenim.
Evet öğretmenim. Ben de top peşinde koşturuyorum işte. Zor vallahi. İki gol atacağız da eve ekmek götüreceğiz.
Peki. Peki siz bir dakika beni bekleyin, ben şimdi geliyorum. Peki.
Afet öğretmen çok kızdı.
Vallahi çok kızdı oğlum.
Pikachu, sence ne yapar abi?
Oğlum Afet Hoca bizi sever. İddiaya girelim, üniversiteyi ayağımıza getirecek.
Ben hiç zannetmiyorum. Dua edin. Fazla hasar görmeden kurtulalım doğal afetten.
Gelin çocuklar. Gelin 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 gelin. Oturun. Geçin şöyle. Geçin oğlum, geçin. Adınız ne çocuklar, söyleyin.
Hilmi.
Veysi.
Nereden geliyorsunuz?
Van'dan geldik öğretmen.
Niçin geldiniz buraya çocuklar?
TÜBİTAK'ın düzenlediği ulusal matematik yarışmasına girmeye hak kazanmışım.
Peki sizi buraya okulunuz gönderdi değil mi? Masrafları okulunuz karşıladı.
Yok öğretmenim, biz kendimiz çalıştık, kendimiz kazandık. Bizim okulun öyle pek fazla bütçesi yoktur.
Nerede çalıştınız çocuklar?
Ben çobanlık yaptım.
Ben kaynakçıda çalıştım.
Duydunuz değil mi? Arkadaşlarınız bu yarışmayı hak etmek için özel öğretmenlere gitmediler. Özel dershanelere de gitmediler. Hatta buraya gelebilmek için kendi paralarını kendileri biriktirdiler. Çocuklar benim öğrencilerim. Veysi on iki çocuklu bir ailenin en büyüğü. Hem okuyup hem de ailesine bakmak zorunda. Hilmi! Hilmi'nin okulu evine beş kilometre. O soğukta donma tehlikesiyle üzerinde yirmi senelik bir palto, kim bilir daha önce sekiz kişi giymiş, okula öyle gidip geldi. Niçin? Eğitim için. Geleceğini kurtarmak için. Benim mum ışığında ders yapan öğrencilerim oldu. Hatta kitabını aydınlatmak için bir tek mumu bile olmayan öğrencilerim oldu. Hiçbiri umutsuzluğa kapılmadı. Çünkü başarmak zorundaydılar. Halbuki siz kültürün başkentinde elinizde cep telefonları, istediğiniz marka cinleri alamadığınız için keder içinde olan bir grup tembelsiniz. Başarısızlığınızı da ailenizin maddi durumuna ya da devlete yıkmaya çalışıyorsunuz. Yok öyle şey. Başarı hak edenindir. Bir daha şikayet ettiğinizi duyarsam bozuşuruz.
Afet Hoca bizi fena yaptı elmalar arasından ya.
Ben dedim, hep dedim, eleman dedim, kız gibi mızmızlanmayalım dedim. Ama kime dedim?
Bunlar ne yapıyor ya?
Mennan'a mektup yazıyorlar hala.
Hala mı?
Ha.
Tamamdır.
Tamam.
Ay, mektup çok güzel oldu. Mennan var ya bunu kesin yutar. Hı?
Törpü. Törpücüğüm.
Hı.
Ya şu muhteşem çene yapında ve etli dudaklarında bir okusana şu mektubu, gözümüz gönlümüz açılsın. He? He.
Arif'cim, pulun yapışkanı yeterli değilse Kopil'inkinden kullanalım. Baksana nasıl da yapışkan.
Ne oldu lan? <laughs> Fotosentez. Gülün gülün siz. Büyüme çağındaki bir çocuğun psikolojisiyle oynamak ne demekmiş göreceksiniz sonra. Zaten annemle babam Fransa'da, gurbet ellerde. Ah.
Ya tamam be Kopil, hemen abartma ya. Oku törpü sen oku hadi.
Temizle Mennan, paspasla Mennan, yıka Mennan. Mennan balıklarla konuş ki yalnız kalmasınlar Mennan. Bir kere de Mennan al şu milyonları Ayşan'la git Luna Park'a eğlen, zıpla, hopla, eğlen diyen yok ya. Allah Allah, Allah Allah.
Mennanım, seni uçan kuşlar, martılar, gülen şen sevdalılar gibi seviyorum aşkım.
Eh.
Kim beni seviyor ya?
Oku oku. Mennan kerizi bu mektubu görünce erim erim eriyecek ha. <laughs>
Seni ben
Ellerin olsun
diye mi sevdim?
Oh, oh.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Yarın akşam her zaman buluşamadığımız Luna Park'ta buluşmak dileğiyle. Kınadan sonra düğün, bendeniz Ayşe Üzgün.
Helal be, helal. Çak. Süper abi.
Vay be, vay be.
Mennan?
Mennan!
Mennan ya, Mennan.
Abi düşündüğün gibi değil. Yani ne düşünüyorsun bilmiyoruz ama o değil abi.
Demek, demek benimle bir garibanın aşk duygularıyla oynuyordunuz he? Köylüyüz, aşktan anlamayız ya. Bravo, bravo, güzel, bravo.
Mennan sadece gülüyorduk abi. Vallahi ya.
Madem şaka, ben neden gülmüyorum o vakit? Bravo, bravo.
Kusura bakma be Mennan. Eşek şakasıydı işte.
Aşkla şaka olmaz demediler mi size? Üstelik cahil, okumamış bir adebe olabilirim. Ama ben de insanım. Benim de duygularım var.
Abi bu kadar kırılacağını bilsek vallahi yapmazdık ya. Üzme bizi lütfen.
Artık üzüldüğünüze bile inanmıyorum. Salakmışım ben ya. Oyuncakmışım ben ya. Bravo. Güzel, güzel. Bravo, bravo. Güzel. Bravo.
Ben dedim. Eleman dedim. Yazıktır uğraşmayın adamla dedim. Sakalım yok ki lafım dinlensin.